Finans Sokağı'ndan merhaba. G G T V'desiniz. Hiç vakit kaybetmeden konuğumuz Doktor Seyfi Akil'e merhaba, hoş geldin demek istiyorum. Hoş geldin Seyfi.
Hoş bulduk Süleyman Bey, nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. İlk olarak İstanbul Borsası'na dair aktarımlarla başlayalım istiyorum. Hatırlatmak isterim, programımız bir yatırım danışmanlığı şeklinde olmayıp bu alanda S P K ve B D D K tarafından onay almış olan kurum ve kuruluşlara gitmenizi şiddetle tavsiye ederiz. Borsada yabancı yatırımcıların iki bin on iki sonlarında yüzde altmış yediyi bulan yabancı takas oranı yirmi beş Mayıs itibariyle yüzde yirmi yedi nokta seksen beş ile tüm zamanların en düşük seviyesine geriledi. Borsada yabancı takas oranı iki bin yirmi yılının başına dek yüzde altmış altmış beş aralığında seyrederken bu tarihten sonra aşağı yönlü bir seyir izledi. Yabancı takas oranı iki bin yirmi sonunda yüzde kırk dokuz seviyesine, iki bin yirmi bir sonunda yüzde kırk seviyesine, iki bin yirmi iki sonunda ise yüzde yirmi dokuz seviyesine geriledi. Borsada yabancı çıkışı iki bin yirmi üç yılında da devam etti. T C M B'nin haftalık yayınladığı menkul kıymet istatistikleri incelendiğinde yabancı yatırımcının beş Mayıs itibariyle yılbaşından bu yana net hisse satışının bir milyar doları aştığı gözlendi. Ekranda BIST endekslerinin son haftadaki gelişimini, Cuma günü itibariyle tahvillerdeki iki yıllık, beş yıllık ve on yıllık tahvillerdeki gelişimini, dolar ve euronun son Cuma akşamı itibariyle kapanış kurlarını sizlerle paylaşıyorum.
Ben o zaman izninizi rica edeyim. Hemen araya gireyim müsaadenizle. Hazır siz bu bilgiyi vermişken e, bununla ilgili bir ufak değerlendirme yapalım. E, başta sizin de ifade ettiğiniz gibi bizim yaptığımız sadece açıklanan verilerden bir yorum yapmak, bir görüş bildirmek. Asla ve kesinlikle yatırım danışmanlığı gibi bir niyetimiz, bir amacımız yok. Zaten bununla ilgili de yetkilendirilmiş kurum ve kuruluşlar var. E, bizi takip edenler, izleyenler bu anlamda bu kurum ve kuruluşlardan, yetkilendirilmiş kuruluşlardan e, yardım isteyebilir. Bizimki sadece bir analiz, bir gözlem, bir yorum. Şimdi tabii siz biraz önce bu verileri konuşurken araya girmemin sebebi şuydu. Ee, özellikle şu son bir aya baktığımızda seçimden sonra, yani on dört Mayıs'tan sonraki süreci incelediğimizde biliyorsunuz on dört Mayıs'ta bir seçim oldu ve hemen ertesi sabahı on beşinde devre kesiciler araya girdi. E, ciddi anlamda bir kayıp var ki zaten siz de biraz önce söylediğiniz o yatırımcı, yabancı yatırımcının ciddi anlamda piyasadan çıkması bu düşüşleri tetikledi. Şimdi diyeceksiniz ki ya ama tamam düştü de arada bir yukarıda çıkıyor canım, onu ne yapacağız? Onun sebebi de şuydu aslında, kısa vadeli giren yabancı kaynaklar bir. Bir de bu süreci hatırlayalım lütfen, çok sayıda firma halka arz edildi.
Borsada işlem gördü. Her bir firmanın halka arz edilmesi demek oraya yeni yeni yatırımcıların, yeni yeni kaynakların girdiği anlamı da taşıyabilir. Dolayısıyla biz bu süreçlerde yukarı yönlü bir e, hareketlilik gördük borsada. İşte yüzde üç yükseldi, yüzde bilmem kaç, dört yükseldi, beş yükseldi. Ama ilerleyen günlerde bir baktık ya halka arz edilen şirketler belki bir gün, iki gün, üç gün istenilen tavan fiyatlara ulaştı ama daha sonra maalesef bunu sürdüremedi. İsim vermeyeceğim ama halka açılan firmalar daha sonra hani aracılık eden kuruluşlar daha sonra geri alımla e, tekrar bir regüle etmeye çalıştı. Ama başlangıçtaki o fiyata e, bayağı bir altındaydı. Hatta ciddi anlamda değer kaybeden firma hissesinin hisseleri de vardı. Tabii bu hareketlilik olunca ister istemez piyasada da bir oynaklığa neden oldu. İşte bakarsınız yarın borsa gene düşmüş. E bu ne demekti? Demek ki piyasadan birileri çıkmış gitmiş. Ha, burada neye bakarız? İşte ne kadar devlet tahvili satılmış ya da alınmış. Ne kadar şirket iç borçlama senetleri özel kesim tahvili alınmış ya da satılmış ki siz zaten bir milyar dolar civarında bir e, çıkışın olduğunda zaten biraz önce ifade ettiniz. Yani sizin borsanızın yükselmesi sizin piyasalarınızın harika olduğunu göstermez. Bunu bir kere söyleyelim. Bunu baştan söyleyelim. Çünkü bizim borsada işlem yapan yatırımcı kimliği uzun vadede sermayesini ya da varlığını değerlendirmek için girmiyor. Kısa dönemde ne kazanır mı düşünerek giriyor. İşte e, geriye dönüp baktığımızda bu halka açılan şirketlerin dağıtmış olduğu kar payları bugün yaşanan enflasyonun çok çok altında olduğunu da göreceğiz. E bu dolayısıyla ilk anda kısa etaplı bir borsaya giren yatırımcı sayısında artışa neden oluyor. Ama biraz önce de arz ettim. Yeteri kadar sürdüremedikleri için bu fiyatlamaları, bu istikrarı maalesef belli bir süre sonra yine o çizginin altına doğru inen bir e, renge bürünüyor. Bu, bunu söylemek için e, izninizi rica ederek araya girmiştim. Buyurun lütfen.
Estağfurullah. E, altına ilişkin de değerlendirmelerde bulunalım. Altın, Amerika Birleşik Devletleri'nin güçlü ekonomik verilerin Fed'in faizleri yükseltme olasılığını artırmasıyla yaşadığı değer kaybı sonrası yaklaşık dört ayın en büyük haftalık düşüşünü yaşıyor. Değerli metal, A B D büyüme verilerinin tahminlerin üzerine gelmesiyle bir önceki seansta iki ayın en düşük seviyesine gerilemesi sonrası Cuma günü toparlanma emareleri gösterirken haftalık düşüş oranı yüzde bir nokta altı civarında. Spot piyasada altın haftanın son işlem gününde bin dokuz yüz otuz altı dolara kadar geriledikten sonra bin dokuz yüz elli dolar seviyesinde dengelendi. Ons altın ve bankalar arası dolar T L kuru uygulanarak yapılan hesaplamalara göre gram altın ise bin iki yüz elli üç T L civarında. Çeyrek altın iki bin altmış lira, Cumhuriyet altın ise sekiz bin üç yüz otuz liradan satılıyor diyorum. Altına ilişkin değerlendirmelerde de bulunmak ister misin?
Tabii ki de hemen onu da izninizle birkaç cümleni ifade edeyim. E, altının ons fiyatı dolar üzerinden belirleniyor.
Lütfen.
Dolayısıyla A B D ekonomisinde yaşanacak herhangi bir unsur, herhangi bir gelişme buradaki yatırımcıların farklı alanlara kaymasına sebep olabilir. Bu da genelde her zaman tırnak içinde söyleyelim, güvenilir liman olarak görülen yatırımcı gözünde altına yönelmeye neden oluyor. İşte hatırlarız bir ara iki bin seviyesine kadar gören bir altından bahsediyorduk. Daha sonra değer kaybederek sizin de biraz önce işaret ettiğiniz aralığa kadar gelen bir e, pariteye şahit olduk. Ha, bundan sonraki süreç ne olur? E, piyasa şartları, çünkü anahtar kelime odur zaten. E, bütün e, unsurları konuşurken piyasa şartlarına göre ve A B D ekonomisinde yaşanacak olan gelişmelere bağlı olarak bu fiyatlanmalar, işte bazen buna psikolojik sınır da diyoruz biz. E, ya o psikolojik sınırları tekrar test eder mi etmez mi? Bunu ilerleyen süreçlerde daha net göreceğiz. Çünkü önümüzde Türkiye açısından baktığımızda hala bir, bir süreci yaşıyoruz ve bu süreç sonrası nasıl bir ekonomi politikası izlenecek? Küresel ekonomilerde özellikle merkez bankalarının faiz politikaları ve enflasyon hedefleri, hedefleme stratejilerinde ne gibi değişiklikler olacak? Bunlar henüz daha çözümlenmiş değil. İşte hem A B D'de hem de Euro bölgesinde enflasyon yüksekliğinden bahsediyoruz ve buna paralel olarak merkez bankalarının faiz artışlarını konuşuyoruz. Dolayısıyla buradaki değişimler ister istemez yatırımcı gözünde farklı yatırım alanlarına, farklı yatırım segmentlerine kaymalarına neden olabilir. Bu da fiyatlamaları aşağı ya da yukarı olarak değiştirebilir.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerlendirmelerin için.
Ben teşekkür ediyorum.
Bir sonraki Finans Sokağı'nda G G T V'de buluşuncaya dek sağlıkla kalın, esen kalın diyorum. Bizi izlemeyi, abone olup beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Teşekkürler.